Ay Allah.
Demişler ki yani herkes de düet yapıyor da bize niye düet yapmıyor? Efendim Hadise'nin şarkıları
Yaparız. Yaparız. Kim istiyor? İsteyen var mı?
var mı?
Bilmiyorum.
Var isteyen ama sen daha onlar sana bir sürpriz yaptılar sen yapmadan.
Tamam.
Aşk Kaç Beden Giyeri sevgili orkestramız ve sevgili Türk Halk Müziği sanatçısı arkadaşlarımız yeniden yorumladı.
Şaka bu galiba. Ay inanmıyorum ya. <laughs> Ya o kıyafet falan. Kıyafeti görüyor musunuz? Ya.
Yeniden yorumladı. Yani bu parçalar Türk Halk Müziği olarak okunmaz mı? Tabii ki okunur. Hem de nasıl okunur? Hep beraber bir dinleyelim bakalım. Buyurun.
Ya. Süper.
Seversin yanılmadan, korkmadan, korunmadan, döktüğün o yaşsa da ah olmaz. Gerçeğiyse duygunun aldanışlara kanmaz. Aşk demek emek demek ah olmaz. Sen taşırsa hisleri, yaşarsa sisleri, ay burada der mi? O yabancı sözlere, yalancı gözlere, güm güm eder mi? Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene sevgilim, aşk kaç beden giyer? Her bedeni aşk sanan kaç deli o can değer? Aldatansa sevgilim bu oyunu kaybeder. Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene sevgilim, aşk kaç beden giyer? Her bedeni aşk sanan kaç deli o can değer? Aldatansa sevgilim bu oyunu kaybeder. Aşk kaç beden giyer?
Bravo! Büyük alkışlar. Harikasınız ya. Vallahi harikasınız. Sevgili Ulu orkestramızın şefi düzenlemesini yaptı. Sevgili arkadaşlar çaldılar. Bir tanıyalım hocam sizleri. Ağızda da sakız. <laughs> Ağızda da sakız var, zurna çalıyor. Bir tanı verecek, diye kalıyor. Alayım abi isim.
Türker Dinletir.
Türker Dinletir. Alkışlar Türker'e.
Müthiş. İnanamıyorum ya.
Ali Yılmaz.
Ali Yılmaz büyük büyük sazcıdır, büyük ustadır.
Feryal Erkan.
Feryal alkışlar. Ne diyorsun?
Süper. Ben şu an kendi versiyonumdan utanıyorum desem olur mu?
<laughs> Vallahi bir şey söyleyeyim.
Bu ne ya?
Biz dinlerken şöyle olduk. O kadar güzel olmuş ki biz de utandık senin versiyondan yani öyle bir hal oldu ya. Bize de o.